Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhabalar sevgili izleyenler. Haftanın özetiyle karşınızdayız. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek altı yüz yetmiş birinci Elmalı Yağlı Güreşlerinin son gününde güreşseverleri ve Türk'ün ilk er meydanında mücadele edecek güreşçileri yalnız bırakmadı. Atasporuna her zaman destek veren Başkan Muhittin Böcek, bir sözü olmamasına rağmen dört yıldır projesi hazır olan ancak bir türlü yapılamayan güreş sahasını Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak Elmalı'ya kazandıracaklarını müjdeledi. Antalya Büyükşehir Belediyesi, şehrin doğusunu batısıyla buluşturan Alanya istikameti Serik Caddesi üzerindeki Cırnık Köprüsü'nde gerçekleştirdiği çalışmayı tamamladı. Başkan Muhittin Böcek tarafından son incelemeleri yapılarak trafiğe açılan yol, üç şeritten beş şeride çıkarıldı. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek yoğun inşaat faaliyetlerini sürdüğü Aksu ilçesi Altıntaş Mahallesi'nde vatandaş ve müteahhitlerin sorun ve taleplerini dinledi. Bölgenin altyapı sorunlarının çözümü için yaklaşık iki milyarlık bir yatırım öngördüklerini ifade eden Başkan Muhittin Böcek, bölgeyi Türkiye'nin en özel yerleşim yerlerinden biri yapacaklarını söyledi. İngiltere Büyükelçisi Jill Morris, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'i ziyaret etti. Türkiye ile İngiltere arasındaki ilişkilerin ele alındığı görüşmede başta turizm, tarım ve ticaret olmak üzere her alandaki işbirliğinin daha da ileri seviyeye taşınması noktasında yapılabilecekler ele alındı. Antalya Büyükşehir Belediyesi Zabıta Personeli Zabıta Teşkilatı'nın kuruluşunun yüz doksan yedinci yıl dönümü nedeniyle Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'i ziyaret etti. Zabıta haftasını kutlayan Başkan Muhittin Böcek, insan sağlığı ve güvenliği için gece gündüz demeden denetimlerini sürdüren Zabıta Teşkilatımızın bu özel gününü kutluyorum dedi. Antalya Büyükşehir Belediyesi Evde Sağlık Hizmetleri Birimi hizmetlerini sürdürüyor. Öncelikle hedef kitlenin altmış beş yaş üstü yaşlılar, kronik hastalar, engelliler ve bakıma muhtaç bireylerin olduğu birimde aktif olarak dört bin beş yüz hizmet alan hasta bulunuyor. Her yıl bin beş yüz yeni hastanın kayda alınarak hizmet ağı genişletiliyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi Korkuteli ilçesi Yelten Mahallesi'nde bulunan, zamanla eskiyen ve ekonomik ömrünü tamamlamış olan içme suyu boru hattını yeniliyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu olarak haftanın özetiyle sizlerleydik. İyi haftalar.
Antalya için çalışıyoruz.